Destan yazılmış bin dokuz yüz on beşin Mart'ından bin dokuz yüz on altının ocağına. Onlar göğüs germiş Çanakkale'nin hem soğuğuna hem sıcağına. Binlerce aslan vurulmuş, düşmüş toprağın kucağına. Can vermişler, kan vermişler ama el değdirmemişler Türk sancağına. Çanakkale milletin Mehmet, Mehmet'in dağ olduğu yerdir. Çanakkale babasını cephede tanıyan o aslan neferdir. Çanakkale Türk olmayana yas, Türk olmayana kederdir. Çanakkale kutlu bir destan, çok kamil bir zaferdir. Seyit Onbaşı mı, Kınalı Hasan mı kahramanın adı? Binlerce aslanın bölünmez diye Çanakkale feryadı. Dik dur, hatırla, unutma, unutturma şanlı ecdadı. Bilinsin ki vatan uğruna ölmek için doğdu Türk'ün evladı. Unutulur mu hiç kendi cenaze namazını ölmeden kılanlar? Unutulur mu hiç on beş yaşında kalem bırakıp silah kuşananlar? Unutulur mu hiç Şemsi neneler, Hatice hanımlar, Erika analar? Unutulur mu hiç mermilerin, şehadetin üstüne süngü takıp koşanlar? Yedi düvel bir olmuş, böyle düşman görülmez. Bu vatanın toprağı üç beş itle bölünmez. Bu nasıl bir düzendir? Bu nasıl bir bilinmez? Bilinen, yaşanan, tarih olan Çanakkale geçilmez. Deniz şahit olsun o destana. İçine batanlar var. Toprak şahit olsun o destana. Altında yatanlar var. Gökyüzü şahit olsun o destana. Yedi perde açanlar var. Cihan şahit olsun. Geçemeden Çanakkale'yi geriye kaçanlar var. Anayı, babayı, sılayı bıraktılar. Onlar cenge gittiler. Öğlen üzüm hoşafı, akşam yarım ekmek, onlar şükür ettiler. Sayıları, mermileri, gemileri azdı, onca çoğa yettiler. Onlar Çanakkale'yi bayrak, Çanakkale'yi vatan ettiler.
Türk tarihtir. Türk zaferdir. Türk olmazı oldurandır. Ecdadımızın heybeti marufu cihandır. Bugün aynı inançla ilk gücümüz imandır. Fıtrat değişir sanma, kan yine aynı o kandır. Arz ederim.